Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Minecraft son sürüm yani sıfır on beş sıfırı inceleyeceğiz sizinle beraber, size tanıtım videosu çekeceğim. İlk öncelikle şu dünyaya girdiğiniz zaman burada eski Minecraft'taki burada dillerimiz var. Hemen onun yanındaki simge tıkladığımız zaman burada da Xbox Live diye bir hesap var. Bu hesaba giriş yapacaksınız. Yani oyun otomatik olarak kendini indirdikten, kurduktan sonra kayıt olmanızı isteyecek. Ama kayıt olmanıza gerek yok yani zaten kayıt da olunmuyor benim bildiğim kadarıyla. Ee, kayıt olmadım ama yine de şu ortadaki bölümün ne olduğunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu e, krallıklar gibi bir şey oluyor arkadaşlar. E, burada kendi her şeyinizi yansıtabiliyorsunuz işte. Biraz sonra ona da gireceğim. Şimdi bir arıza oldu da. Durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Buraya girdiğiniz zaman böyle bir yer var. Buna girmek için kayıt olmanız lazım. E ondan işimiz yok. Şu askı bölüme girdiğiniz zaman burada skinler var bildiğiniz üzere. Skin yani. Neyse çok fazla konuşmadan oyunumuza hemen giriş yapalım. Biraz uzun sürebilir bende. Ha, kısa sürdüm. Bazen uzun sürüyor ama sizde o kadar fazla uzun sürmez. Hemen ben şu telefonu bir sessiz alıp geliyorum. Neyse arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi beş tane hayvanlar eklenmiş. Bunların hepsi at. Teker teker hepsini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu bu normal at. Bildiğiniz gibi at yani. Bakın gördüğünüz gibi. Bu eşek arkadaşlar. Böyle eşek. Bu arkadaşlar e, yanlışlıkla şey yaptım. Bu arkadaşlar katır. Bu iskelet atı. İskeletten bir at yani. Bu da e, zombi at. Bunların hepsine binilecek. Atlar şimdilik bu kadar. Şimdi arkadaşlar atlarımızı hemen şunları alalım. Bunlar eklenmiş. Ee, bir şey almayı unutmuşum. Hemen onu da alalım. Örs lazım bize. İsmi yapabilmemiz için. Herhangi bir örs fark etmez. Hangi örs oldu?
Şuraya da örsümüzü koyalım. Bu arkadaşlar şu an elimde olan şey deriden at zırhı. Bu demir, bu altın, bu elmas, bu kayış, bu isim etiketi. Hemen e, şeyden başlayalım, isim etiketinden. Şuraya isim etiketini koyuyoruz. Yukarıdaki name kısmına tıklıyoruz. Klavyesi açılması biraz uzun sürebilir. Sadece bende değil bu. Genellikle yeni sürümlerin hepsinde oluyor. Bir lag'dan dolayı, değişik bir lag. Adı bunun Bahtiyar olsun. Bahtiyar dedik ve tamam. Artık adımız hazır. Bahtiyar elimde. Atın üstüne şey pardon. Üstüne tıklamıyorduk. Böyle geliyoruz. Name diye bir şey var. Onun üstüne tıkladığımız zaman adını veriyor. Bu her hayvan için geçerli. Şimdi arkadaşlar ata mı binmek istiyorsunuz? Bunun için eğele ihtiyacımız var. Eğel at hemen alalım. Şöyle bir eşeğe binelim. Ride diyoruz. Üstüne bindik şu an. Bu şu an bizi üstünden attı. Şimdi bize kalp çıkması lazım üstüne. Bakın çıktıktan sonra şuraya geliyoruz. Open diyoruz ve üstüne açıyoruz. Buna böyle zırhını taktığımız zaman şey yani eğeline artık bunu sürebiliriz. Ee, eşek de böyle işte. Zırhı çıkardığımız zaman süremiyoruz arkadaşlar. Shift'e iki kere tıkladığımız zaman da iniyor. Şimdi at da daha farklı. Şimdi ata bir gelelim. Atta daha farklı. Ata e, bu sefer şey de ekleniyor. İlkin biz kendini şey yapsın. Arkadaşlar video kalitesi çok düşük, onu biliyorum. En kısa zamanda onu düzelteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu an bir silahşör olduk. Evet, atın zırhını da giydirdik. Evet, şimdi bu elimdeki kayış. Onun için bir çit alalım hemen elimize arkadaşlar. Şöyle çiti bir koyalım. Böyle herhangi bir hayvanın üstüne gelen la istiyoruz. Artık bu bizim şuraya bağlıyoruz. Hiçbir yere gidemez. Bu her hayvan için geçerlidir arkadaşlar. Bakın örneğin şu küçüğünde deneyelim. Hatta birden fazla da alabiliyorsunuz bir şeye. Böyle gördüğünüz gibi iki tane aldık. Daha fazla da alınabiliyor. Şimdi bunları bir bırakalım. Bırakamıyoruz. Tamam, bıraktık. Ee, bir sonraki işimize hemen devam edelim. Yani bir sonraki şeye. Şunları bir Sandığımızın içine koyalım. Şimdi arkadaşlar bize e, domuz e, ve bu ve de bu. Şimdi biri hatırlarsanız domuza daha önceden binilmiyordu değil mi? Biniliyor mu bilmiyordum ben geçen bir önceki seride, yani bir önceki şeyde. Bunun üstüne ilkin biraz eğerli geliyoruz, sop diyoruz ve artık eğri var. Havuçla da üstüne geliyoruz, mount diyoruz. Bu artık gidecek. Şuradaki boss'a tıkladığım zaman bu daha hızlı gidecektir arkadaşlar. Bir kere daha tıkladığım zaman daha hızlı gidiyor. Bir kere daha tıkladığım zaman yavaşlatacaktır. Shift'e ilk kere tıkladığım zaman iniyor arkadaşlar. Böyle de sizin evcil domuzunuz gibi bir şey oluyor. Ondan sonra pistonlar var arkadaşlar. Yapışkan ve normal piston. Herhangi bir blok da alalım elimize. Gördüğünüz gibi pistonlar. Bakın geri bu sadece itiyor. Bu da yapışkan piston. Yapıştığı için öndekini itiyor, arkadaki kalıyor. Böyle pistonlarımız var. Ondan sonra daha neyimiz var? Hemen onları teker teker hepsini gösterelim. Şunlar arkadaşlar e, bildiğiniz üzere e, şeyden geliyor. Koyun eti, koyundan. Böyle koyunu öldürdüğüm zaman hem yün hem de et veriyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi birkaç tane de şeyimiz var. E, şey birkaç tane diyorum demişim. İki tane de yaratık eklenmiş arkadaşlar. Hemen onları da gösterelim. Sen bir git aşağı. Yaratıklarımız biri Wither, yani Wither iskelet. Diğeri de başka bir iskelet gibi bir şey. Şimdi Wither iskeleti buraya koyacağız. Gördüğünüz üzere Nether'da olan Wither iskelet, yani bilgisayar versiyonu. Bunu öldürdüğünüz zaman size kemik, bazen de kömür verebiliyor. Şimdi diğer iskeletimiz güneşten etkilendiği için bu deliğe giriyoruz. İçine bir tane meşale bir koyalım. Evet, diğer iskeletimizi böyle koyduk. Evet. Hemen gördüğünüz üzere bunlar böyle bir iskelet eklenmiş arkadaşlar. Bunlar yeni eklenen iskeletler. Öldür bunların Diamond kılıçta bir vuruşluk canları var. Elle bunları öldürmek ne kadar nasıl bir şey vuruyor bilmiyorum.
Ee, bu bu kadar. Ondan sonra da eklenen bir şey var var. Evet, aynen onları unuttuk. Oklarımız var arkadaşlar. Bakın burada çok değişik, çok güzel oklar var. Hepsi de çok işe yarıyor. Bunları teker teker göstermeyeceğim. Arkadaşlar bu versiyonu isterseniz in artık indirebileceksiniz. Ama tek şartım yirmi tane like istiyorum arkadaşlar. Bu video için çok değil arkadaşlar. yirmi tane like. Bir saniyenizi harcayacak, yani bir saniyenizi bile harcamayacak. Like tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Like tuşuna bastığınız takdirde yirmi tane like'ı ben gördüğüm takdirde sizlere e, bu videonun açıklama değil de yorum kısmında sizlere bu sıfır nokta on beş nokta sıfırın linkini arkadaşlar sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ve siz de doya doya bu linki indireceksiniz ve doya doya Minecraft oynayacaksınız. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize e, iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. yirmi like'ı bekliyorum. E, yirmi like olsun, sizlere bu linki paylaşacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.